Arkadaşlar merhaba. Bugün boksta patlayıcı kuvvet çalışacağız. Kulübümüzün sporcusu çok eski değil, orta seviye bir sporcu ama yardımcı olacak bana. Onun aracılığıyla sizlerle bu videoyu paylaşacağız. Öncelikle teşekkür ederim Recep.
Rica ederim hocam, ne demek.
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok hocam.
Şimdi biz boksta patlayıcı kuvveti nasıl çalışıyoruz? Güzel bir şekilde anlatmaya ve göstermeye çalışacağız uygulamalı bir şekilde. Arkadaşlar bu antrenmanları yaptıktan sonra gerçekten de farkı göreceksiniz. Özellikle kuvvet ve patlayıcı kuvvetin inanılmaz bir şekilde etkisini hissedeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Biz burada kulüpte huniler var ama sizler pet şişelerinde kullanabilirsiniz ya da evde, iş yerinde, yani bulunduğunuz ortamda, çalışacağınız antrenman ortamında pet şişeleri olur, herhangi bir cisim olur, onlarla da ayarlayabilirsiniz. Araları 1, 2, 3. 3 metre, gerideki huninin arası 4 metre yaklaşık. 3'e 4 yaptık. Yani geri geri de gidecek biraz da. Onu biraz daha uzun yaptık. Ve hazırsanız başlayalım. Gel bakayım dedim. Şimdi ilk hareketimiz şu. Baştaki huninin diğer kısmına, diğer cephesine geçiyor. Bir tane şınav çekecek. Şınavdan kalkar kalkmaz huniyi elliyor ve yan gelip diğer huniyi elliyor ve tekrar diğer tarafa geçiyor ve ben yönlendireceğim. Dans edelim. Bir. Hemen şınav çekiyoruz. Evet, hızlı bir şekilde buraya geçiyoruz. Evet, dans ediyoruz, dans ediyoruz. 2. Hızlı biraz daha. 3. Yorulacağız biraz. 4. 5. Evet. 6. Evet. Arada bir es olsun, dansı yapalım. Benden komut bekle. Evet. 7. Dans ediyoruz. 8. 9. Bittik mi Recep? <laughs> 10. Hadi son.
Evet, derin derin nefes al. Bu arada arkadaşlar nefes aldığımızda özellikle şu diyafram boşluğunu, yani göğsümüzü yukarı kaldırarak derin bir şekilde nefes alıp vermemiz gerekiyor. Örnekte. Çünkü bu antrenmanlar gerçekten de tempolu geçiyor ve özellikle biz patlayıcı kuvvet diyoruz ama kondisyon bakımında da çok katkı sağlıyor arkadaşlar. Yani aslında hem kondisyon hem patlayıcı kuvvet de diyebiliriz. İyi misin?
Sayılır hocam.
Tamam. Şimdi dediğim gibi yaklaşık 3 metre, bunu tabii ki sporcunun seviyesine göre de değişiyor ama örneğin başa geldiğimde ne yaptırdım? Hafif dans ettirdim. Sonra ben sayı saydığımda başladı. Yani arada bir 2-3 saniye bile olsa dinlendirdim. Siz şu şekilde de yapabilirsiniz. Özellikle eski sporcular dinlenmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve örneğin şınav çekti, yaklaşık 3 metre bu tarafa geldi, değdirdi, tekrar geçiyor, huniye değdirdikten sonra huniye değiyor elini, elini değdiriyor, sonra bir daha şınav çekiyor. Bu şekilde 10 tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 dakika dinleniyoruz ve az önce de belirttiğim gibi dinlenirken nefes kontrolünü çok çok iyi yapın, yoksa başladığınızda daha çok hızlı yorulma şansınız olacak. O yüzden buna çok çok dikkat edelim. Bir de dikkat etmemiz gereken bir konu daha var arkadaşlar. Çok yorulduğumuzda lok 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 suyu çok içiyoruz. Bu da antrenman performansınızı kısıtlar. Buna da çok dikkat edin. İyi mi nefesin?
Evet hocam, biraz.
Şimdi ilk hareketimiz şınav çekiyoruz, yana geliyoruz, tekrar diğer tarafa geçiyoruz. Şınav çekip bir daha başlıyoruz. 10 tekrar yaptık. 1,5 dakika dinlenip bir 10 tekrar daha yapıyoruz. Yani bu şekilde 3 set yapıyoruz arkadaşlar. Peki sadece bu mu? Değil arkadaşlar. Şimdi boksta ileri geri yanlara hamlelerde bacak kaslarımızın kuvveti gerçekten de çok önemli. Hatta bana göre boksta bacak hakimiyetimiz ya da bacak kuvvetimiz, yumruk kuvvetimiz, yani kol kuvvetimizden daha önemli. Çünkü kolda zaten herkesin bir gücü var. Yeter ki o gücün devamlılığını sürdürmek. Şimdi yok.
Aynısı devam.
<laughs> Bayılırsın vallahi. <laughs> Bunu biz bir set yaptıralım Recep'e çünkü gerçekten de ağır bir antrenman bu. Şimdi diğer kısma geçelim. Diğer harekete geçelim. Bu sefer Gerideki huninin, yani her iki huniden 4 metre geride olan huninin orada isteyen yukarı dizleri de çekebilir, isteyen basket de atabilir. Yani yukarı sıçrayacağız her türlü ve burada şuna dikkat edeceğiz. Eğer çok eski sporcuysak dizleri çekerek sıçrayacağız. Orta seviye ya da yeni sporcuysak normal basket atıyormuş gibi her iki elimizle kaldıracağız ve orada her iki elimizi yukarı kaldırarak sıçrıyoruz. Hemen arkasından koşuyoruz öne doğru. Huniye değdikten sonra yan cepheye geliyoruz. Diğer huniye değiyoruz ve tekrar diğer huniye değip geri geri gidiyoruz. Ve bunu da 10 tekrar yapacağız. Hazır mısın Recep?
Hazırım hocam.
Emin misin?
Evet. Geri dönüşte sıçrama yok mu hocam?
Yok. Ben başladığımda yani bitirdikten sonra dans ediyorsun. Ben sayı saydığımda tekrar başlıyorsun. Hazır mıyız? Ama burada da arkadaşlar sıçramayı çok çok iyi yapalım. 1. Hızlı. Biraz hızlı, biraz hızlı. Evet. Tekrar geri gidiyoruz. Bekliyoruz. Bir de sıçrama yaparken iyice yukarı sıçra. 2. Evet. 3 huniye de mutlaka elimizi değdirelim. 3. Eli kaldırmadık. Çok mu yoruldun Recep?
Biraz.
<laughs> Devam et. 5. En yukarıya. Evet. Hızlı. Dans ediyoruz. 6. 7. Evet. Bir tane fazladan yapmış olduk. 8. Hadi az kaldı Recep, az kaldı. 9. Dans ediyoruz. 10. Hadi son. Evet, şimdi gel yanıma Recep.
Oh.
<laughs> Çok yorulduk herhalde.
Bacaklar çok kötü hocam.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, biz genelde tabi arada ben de bu hareketleri yaparak paylaşacağım sizlerle ama özellikle yeni başlayan ya da orta seviyedeki sporculara da yaptıracağım ki nasıl yaptıklarını daha iyi görmeniz için ve performanslarını analiz etmeniz için. Çünkü bazen bizde de mesela ben özel ders verdiğim arkadaşlarım çok oluyor, sporcularım. Özel ders verdiğimde sadece Tek kişi çalıştırıyor. Kendini kıyaslayacağı kimse olmuyor. O yüzden de kendi konumunu da tam göremiyor. Ama bazen birkaç farklı sporcuyla antrenman yaptırdığımda o zaman kendi seviyesinin farkına daha iyi varmış oluyor. O yüzden de bu antrenmanları ara ara farklı kişilerle de çalışacağız. İyi misin?
İyiyim hocam.
Zor mu?
Evet.
Şimdi arkadaşlar ilk baştaki hareketi 10 tekrar yaptık. Arada 1,5 dakika dinlendik. Bittikten sonra ilk 3 set, sonra diğeri sıçramalıyı yapıyoruz. Yani ikinci seansı yapıyoruz ve yine aynı şekilde 10 tekrar 3 set. Toplamda 6 set olmuş oluyor, doğru mu? Ve sadece bu şekilde bakın 6 set böyle azmış gibi görünüyor ama gerçekten de görüntüde gördüğünüz gibi ciddi bir şekilde yoruyor ama şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. Patlayıcı kuvvetiniz inanılmaz bir şekilde artar. Özellikle boksta bacağın önemi zaten daha önceki videolarda da söylemiştim. Hatta videonun başında da belirtmiştim. O yüzden bu antrenmanlara da çok çok önem verin. Özellikle evde ya da bireysel olarak çalışan arkadaşlarımız sadece torba ya da sadece gölge boksu değil. Zaten boksu bu şekilde bu pencereden bakmak boksa çok yanlış olur. O yüzden bu antrenmanları da mutlaka ve mutlaka antrenman programınıza ekleyin. Hatta hatta şunu söyleyeyim, bazen olabilir. Sporcular soruyor, hocam bizim çalıştığım salonda bu antrenman yok, işte normal teknik çalışıyoruz. Tabii ki hocanızın bir bildiği vardır. Hocadan izin alarak ekstradan arkadaşlar bunları da çalışabilirsiniz antrenman sonrası. Eminim katkı sağlayacaktır. Çünkü bacak zaten bacağın önemli biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bir de şu konuya da dikkat edelim. Bu antrenmanları yaparken arkadaşlar öncesinde ısınmayı mutlaka yapalım. Eğer sadece bu antrenmanı yapacaksanız ve antrenman bittikten sonra da soğumayı kesinlikle yapalım. Çünkü her ikisi de çok önemli. Sonraki antrenmanlardaki yüksek performansınız için mutlaka yapmanız gerekiyor. Recep, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Bu arada <laughs> ben arkadaşlar yaklaşık 108 kiloya çıktım. Hani yağlanma olarak çok yağlanmadım ama biraz antrenmanlara ara verdiğim için ben de özellikle koşu vesaire çok yapıyorum ben. Hatta bayram tatilinde bile sabahları erkenden güzel bir şekilde koştum ve çok da katkısını gördüm. Biraz kastan da yağdan da eritmem gerekiyor. Gerçi göbek var mı bilmiyorum ama 90'lara herhalde bir iki hafta içerisinde düşmeyi planlıyorum. Onu da zaten o antrenmanı yaparken arkadaşlar sizinle paylaşacağım ben. Hatta kimse inanmıyor ama geçen Mehmet Eren de bizim sporcumuz Mehmet Eren bizzat şahit oldu. 106 kiloydum. Bir antrenmanda 98'e düşmüştüm. Tabii hani illa 2 kilo verim diye yapmadım. Ben çok terliyorum ve sıkı antrenman yaptığımda gerçekten de düşüyor. 98'e düşmüş. Şimdi bayram vesaire tekrar biraz hacimle kazandık. Bilinçli bir şekilde 90'lara düşmeyi hedefliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım katkı sağlamışızdır sizlere. Tekrardan teşekkür ederim kardeşim.
Ben de hocam teşekkür ederim.
Soru, görüş ya da önerileriniz varsa yazın, ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. İyi antrenmanlar diliyorum herkese.